Milletin gündemi belli. Milletin feryadı belli. Onların amaçları milletimizin, halkın gerçeklerini, halkın gündemlerini unutturmak, kamuoyunu ve toplumu başka yapay meselelerle meşgul etmek. Onların derdi milletin feryadı duyurulmasın. Kapanan fabrikaları, işsiz kalan emekçileri, pahalılığı kimse konuşmasın istiyorlar. Bu ülkede yedi yirmi dört Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayları, davaları konuşulsun, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler konuşulsun, delilsiz, ispatsız, haksız ve hukuksuz bir şekilde suçladıkları Sayın Ekrem İmamoğlu konuşulsun istiyorlar. Ama tek bir şey konuşulmasın, konuşulmasını istemiyorlar. O da mutfaktaki yangın ve sokaktaki isyan. A K P'ye göre yirmi iki bin yüz dört lira olan asgari ücret konuşulmasın, on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayla geçinmeye çalışan emekli vatandaşlarımızın yaşam mücadelesi konuşulmasın, Türkiye'de asgari ücretle ve emekli aylığıyla geçinmeye çalışan kesimin yirmi sekiz bin lira olan açlık sınırının altında, memurların da doksan bir bin lira olan yoksulluk sınırının altındaki maaşları konuşulmasın, gelecek yılın asgari ücreti konuşulmasın da ne konuşulursa konuşulsun istiyorlar. Sokaktaki vatandaşın gelirinin büyük bir bölümünü gıdaya ayırmak zorunda kaldığı konuşulmasın. Yılın ilk on ayında gıda fiyatlarındaki toplam artışın yüzde otuz dokuz virgül iki olduğu konuşulmasın. Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye'de yüz yetmiş bir bin sekiz yüz doksan beş çocuğun bakılamadığı için ailelerinin yanından alınma riski bulunduğu konuşulmasın. Çocuk yoksulluğunun günbegün artışı konuşulmasın. Derin yoksulluğun boyutları, gençlerin işsizliği, umutsuzluğu, ödenmeyen kiralar, faturalar, birikmiş borçlar, halkın çaresizliği ve ekonomideki kötü gidişat konuşulmasın. Ne konuşulursa konuşulsun istiyorlar.